Efendim keşkelerin fayda sağlamayacağı bir yer var. Şimdi bazen diyoruz ya keşke şunu yapsaydım, keşke bunu yapsaydım, keşke yapmayaydım diye. Böyle bir şey, bir düşüncemiz var. Şöyle ifade edelim onu. Ömrünü boşa geçiren kişi mezara girince keşke dünyada hazırlık yapsaydım diyecek. Önce şunu söyleyeyim. Ölen herkes Müslüman olsun, kafir olsun, günahkar olsun, kamil olsun, herkes pişman olacaktır. Herkes ama. Müslüman ve mümin ve kamil niye pişman olacak? Daha çok ibadet yapmadığı için. Kötü olan niye pişman olacak? Tövbe etmediği için. Yer altında en çok ne var biliyor musunuz? Pişmanlıklar vardır. Onun için dünya hayatını bitirip de ahiret alemine geçtiğinizde efendim pişman olmayacak şeyler yapmaya gayret ediniz. Ömrünü boşuna geçiren kişiye kabre girince eyvah diyecek, keşke dünyada hazırlık yapsaydım diyecek ama boşuna diyecek. Amel defteri solundan verilen kişi keşke bu defter bana hiç verilmeseydi diyecek ama amel defteri sol eline verilecek. Hatta bazı insanların önüne 99 defter açılacak. 99 defter açılacak, açılacak, açılacak. Ve Allah soracak o kuluna, şu deftere bir bak, işlemediğin bir günah var mı burada? Meleklerim sana zulmettiler mi? Diyecek ki hayır ya Rabbi. Meleklerim bana zulmetmedi ya Rabbi. Yapmadığım hiçbir şey yok. Yaptığım her şey de burada var. Yazılan bütün günahları işledim ya Rabbi. Ben günahkarım. İtiraf ediyorum bunu. Allah Celle Celaluhu bilmesine rağmen soracak. Ey kul, seni kurtaracak bir şey var mı? Elinde bir şey kaldı mı yani? Bana söyleyebileceğin, önüme getireceğin bir amelin var mı? Diyecek ya Rabbi, ya Rabbi yok. Yok. Müflis olmuş bir insanım. Müflisanem. <laughs> Müflis olmuşum. Şah-ı Nakşibendi'nin efendim öldüğüm gün beni mezara götürürken müflisanem amedeh der, müflisanem amedeh der kuytu şeyen lillah diye başlayan bir meşhur dizesi var. Müflis bir müflisanım, müflis bir şekilde bu köye gelmişim. Allah rızası için bana bir rahmet yok mu diye cenazemin önünde iflasımı ilan eden, günahkarlığımı iflas, ki Şah-ı Nakşibend bu. Böyle büyük bir tasavvuf, büyük bir tasavvuf üstadı, yani tasavvuf onun adına kurulmuş yıllarca böyle bir insan müflisanem diyor. İflas etmiş bir insan olarak mezara gidiyorum. Şeyen lillah, Allah için bir rahmet.
Bu köyde bir rahmet var mı diye haykıran insanlar. Bunlar büyük olmalarına rağmen nefislerini küçültmüşlerdir. Kibir ve enaniyet adına hiçbir şey yok adamların gönlünde. Abdülkadir Geylani öyle değil mi? Ahmet Yesevi Hazretleri öyle değil mi? Efendim Mevlana öyle değil mi? Yunus Emre öyle değil mi? Hacı Bayram Veli, Hacı Bektaş Veli ve ötekiler öyle değiller mi? Sühreverdi öyle değil miydi? Büyük ruh sahibi olmalarına rağmen kendilerini günahkar gördüler. Kibirde bulunmadılar, enaniyete bulunmadılar. Ben her şeyi bilirim, her şey bendedir demediler. Ben hiçbir şey bilmiyorum dediler. Allah diyecek ki 99 defterin hepsi senin aleyhinde mi? Evet ya Rabbi, kurtulamam. Hayır hayır, senin bir kurtarıcı şeyin var diyecek Allah Celle Celaluhu hak edene. Nedir ya Rabbi bilmiyorum. Sen eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu demiştin. Allah, şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yok ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir demiştin. İşte seni kurtaracak olan budur der ve mizanı kurtarırsın. Hatta bazı kitaplarda şöyle bir ibare var. Çok ilginç olduğu için söylüyorum. Kul amel defterine çıkar. Teraziye çıkar. Terazi. Yanlış anlamayın. Cüssemiz ile teraziye çıkmıyoruz. Amellerimiz çıkıyor. Koca bir adam gelecek. Dev gibi adam, ameli sıfır. Götürün onu. Cılız bir adam gelecek. Ameli binlerce kilo, cennete götürün denecek. Tartılan et ve kemik değil, tartılan ibadetler tartılacak. Bir kul baktı ki teraziye çıktı. Terazi ağır bastı. Kötülükler ağır bastı. Vay esefa. Vay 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 vay. Vay. Günahları ağır bastı. Girecek yeri yok. Kaçacak melceği yok. Makamı yok. Biz arzu ediyoruz ki hoş bir sada kalsın bu sözlerimiz. Biz öldükten sonra yıllarca sonra bu sözler dinlenecek. İbret almak isteyen bir insan varsa 1000 kez aynı kelimeleri tekrar etmeye Allah şahidimdir ki yeltenirim. Yıllar geçecek. Yıl, 50 sene, 100 sene sonra birileri bu videoları bulacak ve dinleyecek ve belki bir hidayete kendine yol bulacak. Biz sadece bugün için konuşmuyoruz. Gelecek için de hep beraber konuşalım. Beraberce gelecek için dua edelim, istiğfarda bulunalım. Bir kişi kurtarsak kâr, bir kişi kurtarsak.
Ameli örtü, ameli tartıldı, hafif geldi günah, iyilikleri, sevapları hafif geldi, günahları ağır bastı. Teraziden mahcup inecekken birdenbire baktı ki terazi birdenbire yükseldi. Sevaplar yükseldi. Ne oldu diyecek. Sağa bakacak, sola bakacak. Bakacak ki bir el uzandı ve terazinin sevap kefesine bastırdı, terazi yükseldi. 50 iken puanı 1000 oldu. Allah dedi ki bu kulu affettim, götürün. Eğilecek bakacak, biri teraziye bastı elle. Hani herhalde anlaşılmıştır değil mi? Terazi duruyor ya böyle. Terazi 1 kilo iken elinle basıyorsun 10 kilo gösteriyor. Biri bastırdı ve şefaat böyle bir şey işte. Terazinin sevap kefesi ağır bastı. Kurtulan Müslüman öyle bir heyecanlı ki, heyecan, cennet sonsuz, cennet var artık. Günah yok, hastalık yok, kaza yok, bela yok, musibet yok, hastalık yok, ayrılık yok. Cennet var, cennet. Dönecek ve diyecek kim benim terazime bastırdı eliyle? Teraziye bastıran zat diyecek ki beni tanımadın mı? Sizi tanıyamadım efendim. Ben senin peygamberin Muhammed'im. Ben senin peygamberin Muhammed'im. Sen bana salatü selam getiriyordun beni tanımamana rağmen. İşte şimdi ben teraziye elimi koyuyorum. Allah'ın bana verdiği izinle şefaat ediyorum. Ve senin bu şefaat sayesinde, Allah'ın izni sayesinde seni Allah affetti, cennete götürdü. Ben senin salatü selam getirdiğin geceleri uğrunda gece yarıları Allahümme salli ala Muhammed dediğin Muhammed benim işte. O gün şirk koşan kişi yaptıklarının, şirklerinin boşa çıktığını görünce, yaptığı laubalilikten dolayı, küstahlıktan dolayı keşke hiç şirk koşmayaydım diyecek. Pişmanım diyecek. Ben küstahtım Allah'ı tanımamakla. Ya Rabbi beni yeniden döndür diyecek. Nereye döneceksin? Nereye döneceksin? Kella, hayır. Boş bir kelime. Sana verilen binlerce fırsatı gezi teptin. Ezan okudu dinlemedin, sala okudu dinlemedin, mevlid kandili geldi dinlemedin, Ramazan geldi dinlemedin, oruç geldi dinlemedin, Allah dedi dinlemedin, annen öldü anlamadın, baban öldü anlamadın, uyardılar seni anlamadın, hala küstahça devam ettin. İşte şimdi şirkinin karşılığını gör diyecekler. Kaçacak yerin yok, kaçacak mekanın yok.